Yapay zeka alanındaki en yeni gelişmeler temel alındığında, gelecek nesil endüstri liderlerinin sahip olacağı yedi yöntem bulunmaktadır. Peki, bu devrim niteliğindeki teknolojinin yakında piyasaya sürülmesi dünyayı nasıl etkileyecek? Birinci yöntem. Yeni nesil görsel anlama. Yaklaşmakta olan görsel yöntem örnekleri, son derece gelişmiş görüntü ve video anlayışı sunarken, aynı zamanda bu ortamları görünmez bir hassasiyetle oluşturma yeteneğine sahip olacak. Örneğin, iki bin yirmi dörtte piyasaya sürülmesi beklenen metinden görüntüye, metinden videoya ve görsel A I modellerinde videodan videoya yetenekler bulunacak. Bu, bir kullanıcının aksiyon filmindeki favori sahnesini girdiğinde, modelin metin talimatlarına göre sahneyi farklı nesneler, karakterler ve olaylarla yeniden oluşturabileceği anlamına gelir. A I tarafından üretilen bu yeni nesil medya, Star Wars'ın devamı gibi, hayranların beklentilerini aşan ve onlardan ilham alan tamamen yeni bir çalışma sınıfının doğmasına yol açacak. Ayrıca, bu videoda belirtilen sonraki yöntemlerden bazılarını kullanan kullanıcılar, şu anda olduğu gibi görüntüleri karıştırabilecekleri kadar basit bir şekilde birden fazla filmi karıştırabilecekler. Fakat resimler kullanmak yerine, kullanıcılar modele ilham vermek için kullanmak istedikleri videolara işaret eden YouTube bağlantıları sağlayacaklar. Peki ya işitsel yöntemin etkileri ne olacak? İkinci yöntem. Yeni nesil ses becerileri. Yeni nesil ses becerileri, sesleri ve müzikleri neredeyse mükemmel bir şekilde anlama ve yeniden oluşturma yeteneğine sahip olacak. Aynı zamanda metinden konuşmaya, konuşmadan metne ve konuşmadan konuşmaya gerçekleştirme yetenekleri sunacak. Yeni nesil ses yöntemi, görsel anlamayla da ilişkili olacak ve kullanıcıların üretken yapay zekanın gücüyle bir dizi yeni yaratıcı yeteneğin kilidini açmasına olanak tanıyacak. Örneğin, bir filmden en sevdiğiniz repliği alıp başka birinin sesine dönüştürebildiğinizi ve aynı zamanda çeşitli video girişleri ve metin açıklamalarına dayalı olarak performans için sahneler oluşturabildiğinizi düşünün. Bunun ötesinde, müzisyenler, ses ve metin yöntemlerini birleştirerek, A I modeline bir film müziği yaptırabilir ve modelin eksiksiz bir şarkı sözü ve metin taslağı ile ilgili müzik videosu hikayesi ve görsellerini oluşturmasını isteyebilirler. Ayrıca, hayranlar birden fazla sanatçıdan en sevdikleri ses parçalarını alabilir ve modelin bunları bir araya getirerek mevcut ve yeni izleyiciler arasında popülerlik kazanabilecek tamamen yeni ve benzersiz bir tarz yaratmasını sağlayabilir. Ancak, hem ses hem de video yöntemleri, bir sonraki yönteme kıyasla daha az etkileyici görünüyor. Üçüncü yöntem. Meta öğrenme. Gelecek nesil yapay zeka sistemlerinde meta öğrenmenin kilit bir yöntem olarak ortaya çıkması, uyum sağlama ve problem çözme yeteneklerinde devrim yaratacaktır. Nasıl öğrenileceğini öğrenen bu yapay zeka modelleri, yeni görevlere, zorluklara ve alanlara hızla uyum sağlamak için kendi öğrenme süreçlerini hızlandıracak ve optimize edecektir.
Bu kendi kendini geliştirme yeteneği, yapay zeka sistemlerinin zaman içinde daha verimli ve etkili olmasını sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda eğitim ve gelişimlerinde kapsamlı insan müdahalesine olan ihtiyacı da önemli ölçüde azaltacaktır. Meta öğrenme, yapay zekanın en uygun öğrenme stratejilerini keşfetmesine ve kullanmasına olanak tanıyarak, alana özgü görevlere veya problem çözme senaryolarına göre uyarlanmıştır ve bu da sonuçta insanlardan daha üstün bir performansa yol açar. Sonuç olarak, meta öğrenme yeteneklerine sahip A I sistemleri, bilimsel araştırma ve otonom araçların geliştirilmesinden, robotik ve sanal asistanların yeteneklerinin artırılmasına kadar çok çeşitli gerçek dünya uygulamalarının üstesinden gelmek için daha donanımlı olacaktır. Ayrıca, bu benzeri görülmemiş düzeyde kendi kendini yöneten zeka ve uyarlanabilirlik, bir sonraki yapay zeka teknolojisi sınırının birincil itici gücü olacaktır. Dördüncü yöntem. Robotik için somutlaşmış yapay zeka. iki bin yirmi dörtte yaşanacak çığır açıcı gelişmelerden bir diğeri, somutlaşmış yapay zekanın robotik aracılığıyla gerçek dünyadaki nesneleri fiziksel olarak manipüle etmesi olacaktır. Şu anda, yapay zeka çoğunlukla dijital dünyanın sınırları içinde tutuluyor. Ancak yakında, fiziksel dünyayı dönüştürecek ve insan görevlerinin çoğunu otomatikleştirmeyi hızla öğrenen akıllı cihazlarla robot devrimi gelecek. Bu robot yöntemi, akıllı makinelerin basınç, ağırlık, şekil kuvvetlerini hesaplarken ve hatta dokuları, sıcaklıkları ve daha fazlasını algılarken dünyayla hassas bir şekilde etkileşime girmesine olanak tanıyacak. Robot yöntemi, makinelerin işyerinde ve evde insanlarla akıllı bir şekilde etkileşim kurma yeteneği ve biliş sağlamak için yukarıda belirtilen yöntemlerde söylediğimiz gibi görsel ve işitsel yeteneklerle tamamlanacak. Ayrıca, bir robot tarafından kazanılan deneyim ve bilgi, ağdaki diğer robotların eğitimini ve hassasiyetini artıracaktır. Yani bir robot bir görevi öğrenirken sizinki de öğrenecektir. Bunun bir örneği, öğe ağırlıkları ve şekillerindeki farklılıkları, öğeleri kesmek ve karıştırmak için uygun basıncı öğrenen ve hazırladığı her yemekle ek içgörüler kazanan, bir yemek tarifinin insan tarafından yapılan bir tanıtımını baştan sona izleyen çok modlu bir robot olabilir. Yapay zekanın öğrenme eğrisi, gelecek olan yöntemlerle gerçekten patlayacak. Beşinci yöntem. Çok aracılı modluluk. iki bin yirmi dörtte yapay zeka modellerinde öncülük edecek olan gelecek sıçraması, çeşitli görevleri yerine getirmek için birden çok yapay zeka aracısını çağırma yeteneğini kullanacak. iki bin yirmi üçte Microsoft'un Jarvis'i, G P T'yi kucaklayarak daha karmaşık görevleri gerçekleştirmek için birden çok yapay zeka aracısını arayabiliyor. Ancak, çok aracılı modluluk, iki bin yirmi dörtte gerçek dünya görevlerini tamamlamak gibi yeni zirvelere ulaşacak.
Örneğin, bir robotun başka bir robotu tamir etmesi için, metni anlama ve akıl yürütme için G P T dördü kullanması ve gerçek zamanlı bilgi toplamak için Bing Sydney'i çağırması gerekebilir. Herhangi bir görev için sınırsız sayıda çok aracılı, çok modlu kombinasyonlarla hedef görevini gerçekleştirmek için, birkaç başka model ve varyasyonda olabilir. Yapay zeka araçları ağı, her hedef için hangi modellerin ve modalitelerin birbiriyle en iyi şekilde çalıştığını öğrenebilir ve gelecekteki performansı iyileştirmek için ağın geri kalanını güncelleyebilir. Ancak, yapay zekanın kendi ilerleme hızına nasıl ayak uyduracağı önemli bir soru. Eski eğitim verileri, hızla değişen gerçek dünya koşullarına uyum sağlayacak kadar yeterli olmayabilir. Bu nedenle, yapay zeka araçları, yeni verileri ve öğrenme deneyimlerini sürekli olarak entegre etmek için tasarlanabilir. Altıncı yöntem. Canlı verileri ve uzun süreli bellek entegrasyonunu kullanma. iki bin yirmi dört yılında, önde gelen yapay zeka modelleri canlı veriler ve uzun süreli bellek entegrasyonunu kullanacaklar. Bu, daha yüksek seviyede zeka sunacak çığır açan bir modaliteyi içerecek. Modeller, internetten gerçek zamanlı verilere ve geçmiş etkileşim verilerine erişerek, bağlamsal anlayış ve uyarlanabilirlik konularında benzeri görülmemiş bir performans sergileyecek. Örneğin, bu yöntem sayesinde, finans, hava durumu ve sosyal trendler gibi farklı alanlarda gerçek zamanlı analiz ve tahminler yapılabilir. Ayrıca, uzun süreli bellek entegrasyonu, modellerin kullanıcıların tercihlerini zaman içinde öğrenmelerine olanak tanır. Sonuç olarak, bu modalite insan ve makine arasındaki nihai köprüdür. Yedinci yöntem. İnsan merkezli biliş. Yapay zekanın insan duygularını daha etkili bir şekilde algılaması ve bunlara yanıt vermesine odaklanır. Bu yapay zeka sistemi, metin, konuşma, yüz ifadeleri ve beden dilini değerlendirerek bir durumun duygusal bağlamını anlama ve buna uyum sağlama yeteneğine sahip olacak. Örneğin, ses tonunu veya yazılı iletişimini analiz ederek stres veya hayal kırıklığını tespit edebilir ve tepkilerini buna göre ayarlayarak daha empatik ve destekleyici bir etkileşim sağlayabilir. Ayrıca, içerikleri uyarlayarak belirli duyguları uyandırabilir ve daha etkileyici bir deneyim yaratabilir. Duygu ve duyarlılık analizi, sosyal olarak daha bilinçli ve insanla uyumlu yapay zeka sistemlerinin geliştirilmesine katkıda bulunabilir. Bu yedi yöntemin hepsine sahip bir model, yapay bir genel zeka olarak nitelendirilebilir mi? Evet sevgili izleyiciler, bu videoda size gelecekte hangi yapay zeka teknolojisi lider olacak sorusunun cevabını verdik ve sizler için son yapay zeka gelişmelerini araştırdık, endüstri liderlerinin kullanabileceği yedi yöntemin neler olduğunu keşfettik. Peki ya yapay zeka dünyayı nasıl etkileyecek?
Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi, sizin görüşleriniz bizim için değerlidir. Yorum atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, yoksa yapay zeka sizi bulacak. Eğer gelecekteki yapay zeka teknolojisi hakkında daha fazla bilgi isterseniz, sosyal medya hesaplarımızı ve web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecekteki yapay zeka teknolojisi hakkında daha fazla bilgi edinmek üzere burada tekrar buluşana kadar, iyi günler.